Anlatıyorum. Çok özel bir tablo sevgili misafirler. Görmüş olduğunuz tablo. Ve orada bir tekerleme yazmakta. Fonetiği çok güzeldir, çok hoşumuza gider. Mustafa Şerif Efendi'nin kaleminden çıkmış olan bir eserdir. Ve şöyle ki, dikkatli bakın şimdi tabi Latince'de yazılar soldan sağa başlar. Arapçada, Osmanlıca'da sağdan sola başlar. Burada ise yukarıdan aşağıya bir durum söz konusu. Ve dikkatli bakın. Dikkatli bakın. İlk yazıdan başlıyorum. Netehaccecu bitehaccuci, tehaccece bihuccaci, tehaccece bitahcici, haccece haccabi şeklinde. Fonetiği çok güzel değil mi? Gayet güzel. Böyle insanın kulağını e, okşayan bir fonetiğe sahiptir. Bir tekerlemedir arkadaşlar. Bir tekerlemedir. Ve şöyle bir şey yazmakta içerisinde. Biz hac ederiz, hac yapanlarla. Sen de hac yaparsın, hac yapanlarla. Hac yap, benim hac yaptığım gibi. Hac yap, kafilemdeki hacılar gibi. Peki yani ne alaka sürekli hacla alakalı bir beyit buraya asılmış diye de düşünebilirsiniz. Öyle bir şey de aklınıza gelebilir. Şöyle ki, şimdi bu yazının iki özelliği vardır. Birincisi, sülüs yazıyla yazılmış, celi sülüs yazıyla yazılmış ve alışılmışın dışında bir yazı türüdür aslında. Yani normalde sağdan sola gelen bir durum söz konusu değil, yukarıdan aşağıya. Aslında Hattat Mustafa Şerif Efendi burada bir anlamda kalemşörlüğünü göstermeye çalışmış. Yani bu yazıyı bu şekilde yazmak ve birkaç tane harften bu e, beyiti yazmak kolay değildir. Yani burada Mustafa Şerif Efendi kalemşörlüğünü göstermeye çalışmış. Bununla beraber hac ile alakalı olmasının sebebi de Osmanlı tarihinde hac ve umreye gidecek olan kişiler buradan uğurlanırdı. Ulu Cami'den gönderilirdi. Yani ilk yolculuğa başlangıç noktası burasıydı. Bundan dolayı da bu şekilde içerisinde hac ile alakalı bir beyt buraya Mustafa Şerif Efendi yazıp asmış.